Bak teyze bir şeyler var.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Evet. Hepinize hayırlı günler, hayırlı işler. Biz bugün yeğenimin bahçesindeyiz. Biberleri toplayacağız. Buranın hepsi senin mi Heva? O sargı yerin içi senin değil mi?
Burası bizim. Sarılı yer teyze aynen. Ama bahçesi oldu bitti diyorum ya.
Artık tabii şey ama bak. Ha, burada var, sen görmedin bunlar. Alayım mı?
Aa, evet teyze. Yine de varmış baksana teyze baksana.
Ha, bu ufakları da toplayayım mı? Var var. Güzel yani olanları.
Lezzetli olur kızartması değil mi?
Evet.
Aslında yukarıda da var da şimdi bunlara bak. Aa teyze. Baksana teyzesi.
Çok güzel, çok güzel. Evet, taze taze. Bu zamanda öyle biber olmuş maşallah. Ya bir de yok değilsin bir şey şimdi. Baksana.
Çok döktü gerçekten yazdan beri de yine hamdolsun baksana.
Ha, burada da var bak bir tane.
Aynen mübarek. Yine de manzarası da güzel değil mi teyze? Deniz manzarası.
Çok güzel. Evet. Bak orada güzel biberler var, bunları topla.
Evet, titriyorum canım.
Deniz manzaralı bahçe. Değil mi?
Manzarası kendine teyze bamyalarıma baksana teyze. Sen böyle bamya gördün mü?
Bamya. Oo, bunlardan
Bamya ağacı oldu teyze. Niye böyle oldular?
bu cinsinden.
İnanır teyze şuna bakar.
Benimkiler böyle değil işte.
Bunun tohumları şifaymış. O kadar aktardan pahalıya satıyorlar.
Oo, hem de
Bak şunları isteyen herkese verebilirim aslında.
tohumlar aynen bende de bayağı var.
Dolu dolu bak teyze.
Çok güzel.
Görüyor musun?
Bu da seninki boylu. Bende bunun ufağı var işte.
Teyze sen patlıcanlarımı gördün mü? Bu sene böyleydi. İnanılır bir lezzetli.
Ama şey acı değil de.
Hayır teyze tam tersi. Suya bekletmene bile gerek yok. İnanır mısın?
He.
Ben hayatımda böyle patlıcan görmedim. Acı suyu bile yok gibi.
Doğrudur.
Bak halen daha döküyor.
Şeyleri zaten olma şekilleri de farklı bunların.
Halen daha döküyor.
Mesela böyle evet şeyi çok güzel.
Baksana teyze. Hayır lezzeti de aynı teyze.
Görünüşü de hani o acı olan gibi değil.
Heh. Çok güzel maşallahı var. Dökmüş bak.
Oh maşallah maşallah. Çok güzel her şey. Baksana daha bamyalar şeye kadar gitmiş.
Teyze bu tohumluk olmuş.
O da şey
Kalmış tohumluk olmuş. Aynen.
nedir? Aklıma gelmedi ki adını diyeyim.
Patlıcan.
<laughs> Patlıcan.
Aynen. Şu bamyalardan gerçekten.
Bereket değil mi teyze bahçe?
Bereket, bereket. Tabii ki bahçenin bereketi bitmiyor.
Gerçekten. Pazara gitsen her şey çok pahalı. Aa, bu Rabbimin bereketi.
Bahçe aha bu zamana kadar yesin. Bak yine de burada olur. Fazla şey olmasa bile, hani fazla erken toplayamasan bile yine de bayağı zaman daha olur.
Teyze.
Hava iyi oldukça.
Herkese veriyorsun. Komşuna, akrabana.
Evet.
Teyze çok güzel. Veren Allah'a şükürler olsun. Baksana teyzesi.
Evet.
Allah. Kurban oldum Rabbim.
Çok güzelmişler gerçekten de.
Tohumlarından ayırdım teyze. Sana da fide veririm.
İnşallah.
Bayağı tohuma yapmak için ayırdım.
O aldığın patlıcanın doruğunda bir bayağı güzel bir patlıcan var. Yere değmiş bak, onu göremeyebilirsin.
Hiç de görmüyorum teyze. Nerede?
Bu yok.
Ha, şu mu?
Bir patlıcanın ucunda. Şurada bak. Görüyorum ben onu.
Evet, burada da var mı?
Aha hemen önünde yerde bak. Ha?
Ay bebeğim başını da eğmiş.
Evet.
Ay Rabbim.
Burada bir tane var.
Kuru kuru topraklardan neler veriyor teyze bize. Onlar ne yapıyor?
Onlar da kekik toplayırlar herhalde.
Bu arada çok güzel değil mi?
Ama burada kekik kokusu da çok güzel.
Mis gibi. Teyze kekik dağlardan az daha yukarı çıktığımız zaman öyle kekikler var ki etraf kekik kokuyor. Başka hiçbir koku yok etrafta.
Ve evet. O varsa aynen öyle.
Dağlar kesinlikle
Bizim oralarda da çok var. Bak burada senin iki tane de kabağın var ha.
dökmüş mü?
Evet.
Allah'ım yarabbim olsun.
Aha.
Kurumuş aslında.
Birkaç gün sonra alırsın sıcak giderse havalar.
Neyse burası da çok yüksekler gibi de
He?
ama olmuyor çok yüksekler gibi ya, değil mi?
Tabii burası hani onu diyorum.
Merkeze yakın ya.
Evet, merkez olduğu için fazla soğuk düşmez.
Soğuk olmuyor. Aynen. Teyze Yasemin'in bahçesi daha güzel tabii de.
Yok, Yasemin'in de şimdi boylu oldu.
Gerçekten.
E tabii onun da savdı.
Gerçi şey oldu değil mi? Şurada yok temizliği açısından diyorum. Ben biraz eve uzak temizlik yapamıyorum.
Yo, onun bahçesinde şimdi ot sarmış.
Şimdi ben teyze bunları hep temizleyeceğim Allah nasip eder.
Tabii o şimdi o. Ha orada bir patlıcan bırakmışsın ki.
Ucundan ucundan temiz. Gerçek.
Tabii bak.
Ay teyze. İki tane.
Aa, aşağıki tarafta da var bak bir tane.
Teyze ama bak.
Ha
Teyze.
bir tane bak o var, onun arka tarafında bir tane daha var.
Kurban olayım.
Çok var, sen acele şey yapaysın ya. Acelelikten göremiyorsun.
Doğru diyorsun teyze.
Şurada da bir tane var. Alayım mı bunu?
Hayır. Ha, alalım teyze.
Küçükse.
Yok yok, o zaten olgunlaşmış. Bamyalar çok acayip değil mi teyze?
Bunlar evet.
Keşke birilerine verebilsek.
Bunlardan toplamadın mı?
Çok topladım.
Çok tohum olmuş ama.
Ama ağaç oldu teyze. Ben böyle bir şey görmedim.
O gerçekten de sanki şey ya.
Ağaç oldu yani bu kadar.
Ben bunlardan alsam mı bir iki tane?
İstediğin kadar al teyzem. Ha böyle kıralım.
Ha bir iki tohum alayım.
Şöyle bak kırayım ben sana.
Bizim orada da uzun var değil mi? Onları sevmedim. Onlardan dikmedim. Ama bu farklı bir şey.
Teyze çok çok döküyor.
Yeter, onlar yeter bana. Yeter yeter.
Yeter mi?
Yeter, onlar yeter.
Tamam. Poşete koyayım teyze, şey yaparım.
Baksana bunu, adam uzanamaz ki boyuna.
Yok.
Maşallah. Bir de o.
Biraz da eve uzak diye teyze her gün toplayamadım ben bunu.
Da bunu her gün olmasa da bir gün gelmesen bir gün geleceksin.
Hem kurstan dolayı hem de uzaklıktan dolayı her gün toplayamadım.
Senin burada vallahi bir kışlık bamyan kalmış.
Efendim teyze?
Burada bir kışlık bamyan kalmış. Ha bu ceviz ağaçları da senin değil mi?
Evet teyzem. Ceviz ağaçları.
Ha bu kabak da senin mi?
Aynen teyze. Hatta şurada bir kabağım vardı teyze. Geçen unuttum almayı.
Ha burada bak bir tane bayağı büyümüş taze.
Alayım mı teyze bunu? Dursun mu?
Bu bence dursun, olur burada fazla buz olmazsa olana kadar.
Şurada bir tane vardı teyze. Bal kabağı da unuttum onu almayı.
Alacaksın mı?
Biri almış galiba teyze.
Acaba?
Aynen bak oradan almış biri. Heh.
Belki otun içinde kalmıştır.
Ya da orada mı kaldı acaba?
Ben göremiyorum da.
Biri de al. Şu neyse dursun.
Dışarıdan bir bakar istersen oradaysa.
Aldıysa da ben diyorum komşulara her şeyi alabilirsiniz buradan da.
Ama kabak sormadan almaları.
Teyze baksana.
Aa burada da var bir tane bak.
Bir tane 10 kilodan fazlaydı. Büyümüştü, aldım onu. Teyze bak yine.
Patlıcan.
Patlıcan acayip bir şey var.
Yani 2 milyon dolar eder bahçe.
Adres falan söyle de şey, reklam parası alırız.
Salatalıklar da var. Almayı mısın tazelerine?
Söyle de reklam parası verir.
Hayır, biliyorum.
Kapat, ışığı yanıyor. Kapat.
Ay kekik nerede? Kızım sen nerede buldun bunu?
Abla onlar ha bak bunlar çay.
Çaymış onlar. Ver.
Çay, kekik.
Yılmaz dayı da var mı? Ha, amcan evet.
Dansına getirmiştim ama alacağım ha.
Burada otlar yani. Şeyde yemez mi?
Yok yok, hani bazen diyorlar ya, bazı ot oluyor yine bir faydası yok.
Şey yaparsa beni.
Şey, mezarın yanı.
Adam ben bunu daha bir şey çekemiyorum.
Taze değil.
100 lira mı kaç?
Yok yok. Hani armut elma bir şey yok mu? Yiyelim lan.
60 yaş üstü sağlamlar 200 lira veriyor. Armut karşıda dolu. Orada elma var, orada elma var.
Yok mu? Bundan gidilmez mi?
Kış armudu mu toplayacağız?
Evet arkadaşlar, burada
Ama kış armudu yenmez ki şimdi.
fındık odunları kesilmiş. Kışlık hazırlamışlar. Arkada fasulye sırıkları.
İki tane halat var orada, görmüyor musun ya?
Burada bir kestane ağacı var. O kadar büyük ki kökleri şöyle kökü kocaman bir ağaç. Şu kadar etrafını geziyorum.
Hoca elma toplayacağım mı hoca? Ya elma dolu ha.
Burada bir mantar var. Bu mantar yenirdi ama şimdi tabii ki
Elma mı?
kartlamış, yenmez. Ama şu anda ağacın kökünü geziyorum.
Ya ona müzik koyarsınız. Başka bir şey koyamam.
Bu niye hatayı ya? Belgesel mi çekiyor? Dayı çok belliyse hızlı salla. Geç de gitsin oradan aşağı. Ama gene dursun dayı, lazım olur. Bir daha bir şey bulamazsın bu saatten sonra. Dikkat et, ağaca vurur ha. Tamam. Ağaca ağaca. Oğlum yapar mı öyle ya? Bu saatten nereden bulacak bir şey?
Düşmeden sallandı. Dikkat edin. Tut oradan.
Damar otu dedikleri ha onu.
Bu da var ya, bu da var ot küçük.
O Rumlardan kalmaymış o.
He, bu Rumlardan kalma bu ağaç.
Neden? Gerçek mi? Ama çok eski, kökü belli.
Bu çok büyüktü. Kestik biz bunu. Çok büyüktü bu.
Bizim. Aynen.
Bayağı bir geniş böyle, kökü büyük.
Burada var ya, bu meyve konusunda kim olursa hiç git topla.
Yok yok, o şey. O labada.
Bir tanesini niye topluyorsun diye.
Labada labada.
Öyle bir şey olmaz.
Biz moloş diyoruz ona. Damar otu.
Ya yapacağım bu şeyi.
Bak aha damar otu bak.
Yaban nanesi.
Bak ha bu damar otu.
Kompostu bir şey yaptım mı?
Ben yaptım yaptım.
İki çeşittir. Bu bir tanesi. Ha bu.
Aldı doluydu.
Öbüründen de görürsem söylerim sana.
Kazanın suyunu çıkaracağım.
Buna benziyordu.
Kazanı yapacağım ben.
Yok yok, o şey. O bizim moloş dediğimiz ot.
Acayip güzel.
O yabani nane diyorlar ona ama bilmiyorum onu.
Kokusu da var.
İşte o aynen.
Değişik bir şey kokuyor.
Hı hı, yabani nane ona diyorlar zaten de.
Sana veririm bir kavanoz. Sen hayvan nasıl yenge? Tatlı mı?
Elmalar dökülmüş arkadaşlar yerlere. Burada şu an kış olduğu için kimse yok. Burada da bir armut mudur, ayva mıdır? Ne kadar büyük. Ana maşallah. Bir kilo var. Ayva, burası da ayva dökülmüş.
Burası lahana bahçesi. Bayağı güzel lahana varmış burada da. Burası meyve bahçesi. Şöyle köyün manzarası çok güzel. Burada elma ağacı. Bizim orada elmalarda hiç yok arkadaşlar. Burada elmalar, armutlar, kışlık. Çok güzel. Burada bir mantar buldum. Acaba yenilen mantar mı onu bilmiyorum. Burada çok mantar var ama benim tanımadığım bir mantar.
Şöyle bir mantar. Dediğim gibi ben bunu tanımayırım ama belki de yenilebilen bir mantar olabilir. Çok da güzel böyle sıra halinde olmuş. Bunları toplayıp eve götüreceğim. Belki bunlar tanıydırlar bunu. Görünüşleri yenir mantara benziyorlar ama ben tanımadığım için emin değilim. Yenir mi yenilmez mi diye. Burasında acayip büyümüş gaz ayakları var. Baksana buralarda hiç hayvan koyun falan yok. Her taraf gaz ayağı. Bayağı büyümüşler. Şöyle bir koparsam boyu da görünür. Şöyle şu kadar boyları kocaman olmuş.
Şöyle eski zaman öküzlerde mi atlarda mı kullanılan bir odun var. Ne olduğunu ismini bilmiyorum. Oraya asmışlar. Kenarında şöyle bağ dokurdular şunlar. Bir şeyler var. Şunlar. Şu kenardaki asili olanlar da anladığım kadarıyla rahmetli annem bağ dokurdu böyle bağlamak için. Onlardan olması gerekir. Yine burada aynısı var. Yukarıda humi derdik. Keçilerin başına asardık. Şuna. Yukarıda da zaten boynuz var. Boynuza takmışlar onu. Bu aletler aynı yine öküzlerde mi atlarda mı kullanılan alet. Oraklar var. Ekin ora. Burada şoromil taşı derdik. Bunlar da misir çekerdik. Çorbalık yapardık. Şoromil taşı var. Eski çamur küpleri. Bunlara armut, turşu yapılırdı eskiden. Eski zaman insanları işte bunlara yiyecekler koyduğu için daha sağlıklı oldu. Şimdi plastik kablar koyduğumuz için tabii ki sağlıkta kalmadı. Bu kablarda kalmadı burada. Kaç seneliktir biz bilemeyiz tabii ki. Ama sapasağlam duruyorlar burada. Baş aşağı koymuşlar. İçine bir şey girmesin diye. Burası altı olduğu gibi duruyor. Çok güzel.
Burada da bir bahçe var. Sanki turup bahçesi ekmişsin. Olduğu gibi turup otu. Şöyle bu bahçe komple turup otu. Sarımsakları olduğu gibi koymuşlar buraya. Büyümeye başlamış. Sarımsak, nane, çiçek hepsini şöyle bir araba tekerinin içine ekmişler. Güzel bir bahçe olmuş.
He.
Daha başında doğal gaz değilsin değil mi?
Tabii tabii. Kat kaloriferini yaktık. Şimdi biraz sonra ısınacak ev.
İnşallah.
İnşallah inşallah. Su bitti, tamam, suyu atıyoruz.
Bu su da mı lazım buna?
Tabii tabii, şimdi su dolduracağım. Suyu saldım.
Ama burada su bol değil mi enişte?
Su, ya içme suyu sıkıntımız var da kullanmaya yok. Kullanma suyumuz var.
Sen nereye kayboldun?
Ben buralardaydım.
Yani çok güzel. Buralar bunların mıdır hep?
Vallahi neresi bunların olduğunu bilmiyorum da. İlla bu etraf bunlarındır.
Anneanne tavana. En sevdiğim yer de burası çıktı.
Açma açma, kapanma ya. Açtın mı kapatamazsın. Öyle değil. Petekler ısındı mı acaba? Başlamışlar ısınmaya.